Maden dağı dumandır. Delelloy, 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 delelloy. Hah, bu çukuru nereye yapmışlar abi ya? Şu kestirme değil mi şurası? Ha?
Yok.
Allah.
Bu tel örgü var.
Abi bu çukurları kapatmak lazım Emrah. Ha?
Asfalt yasak ya.
Vallahi.
Yağmurdan çukur oluşuyor. Asfalt yasak.
Ha. Köpek kimin ya?
Bizim ya bu köpek.
Dur bakayım. Ana ne bu? Cinsi ne bunun?
Kangal dişi.
Vallahi mı?
Ama zayıflamış ki.
Abi bu hiç bakımsız bu hayvan. Çok bakımsız ya. Oğlum. <laughs> Heh. İşte, abi çok yazık günah abi. Bunu böyle olmaz ya Emrah. Beslemeyin daha iyi ya.
Ya bunlar tavuklarımdı. Bizimkiler tavuklarını satın aldı. Onlar buradan gitti diye. O da zayıflamış, bakılmıyor. Ekmek veriyorlar. Kuru ekmek. Daha da bu şey taktım.
Gireyim buradan.
Gir gir.
Orası lojman mıydı? Orada birileri yaşıyor mu? Köpeğin olduğu yerde.
Tavuk çiftliği orası.
Nereye bırakalım?
Yani kendine bırakırız ya.
Şuraya bırakayım ben ya.
Ha burası da olur yani.
Sen
Şuraya yanaş böyle.